Sesi gittikçe azalıyor. Onun yerine ağaç hışırtıları ve kuş sesleri duyuyorum.
Şimdi sizden gözlerinizi açmanızı ve bana etrafı tarif etmenizi istiyorum.
Bir ormanın önündeyim. Benden başka kimse yok.
Huzura ermeniz için bu ormana girmeniz gerekiyor. Girin ormana.
Ormana doğru yürüyorum. Yürüdükçe etraf aydınlanıyor.
Bu da sürecin bir parçası. Korkmayın. Devam edin.
Her yer bembeyaz oluyor. Aydınlık çok güçlü.
Devam edin. Sadece devam edin.
Artık sadece saf bir beyazlığın içindeyim.